Sıcak havalarda vücut her zaman olduğu gibi kendini dengede tutmaya çalışır. Bu sıcaklık, bu ısı artar, 41, 40, 42 derecelere yükselirse insan vücudu bundan etkilenir. Bütün hücreler etkilenir. Özellikle de beyin hücreleri ciddi olarak etkilenir. Beyindeki ısıyı dengeleyen merkezler, vücudun sağlığını korumak için hassas dengeler zararlanmaya başlar ve vücut bir takım tepkiler verir. Sıvı alımına dikkat edeceğiz. Güneşte dışarıda mecbur değilsek bulunmamaya dikkat edeceğiz. Bütün bunları yaparken de yeme içme disiplinimize, beslenmemize de dikkat edeceğiz. Aşırı yağlı, aşırı şekerli, kafeinli içeceklerden mümkün mertebe uzak duracağız. Bunlar vücuttan fazlaca su atılmasını da sağlayan beslenme şekilleridir. O sebeple biz daha çok vücudumuzun sıvı, mineral, vitamin dengesini sağlayabilmek için bol sebze ve meyve yemeye çalışmalıyız. Mümkün olabildiği kadar haşlanmış ürünler, yağda aşırı kızartılmış ürünlerden, hatta kızartma yağı kullanmamalıyız. Kronik hastalığı olanlar, 65 yaşın üzerinde olanlar, kimsesiz ve tek başına yaşayanlar, çocuklar, özellikle 4 yaşın altındaki çocuklar, engelliler aşırı bir dikkat göstermemiz gereken bireylerdir. Özellikle yaşlıların vücudu, bebeklerin vücudu, kronik hastalığı olanlar, kalp damar hastalıkları, beyin damar hastalıkları, ruh ve sinir hastalıkları olan, bir dizi kronik hastalığı olan, bundan başka da sorunları olan insanların bu dönemde çok dikkatli olmaları gerekir. Dediğim gibi aşırı kilolular, hamileler, kronik hastalığı olanlar sıcak çarpmasına karşı alarmda olmalıdırlar. Özellikle 10 ila 16 saatleri arasında güneşin en dik şekilde yansımasını yaptığı zamanlarda dışarıya çıkmaktan mümkün olduğu kadar kaçınılmalıdır. Ama illa dışarıya çıkılmak gerekiyorsa bu durumlarda da açık renkli giysiler, bol giysiler, sık dokunulmuş güneşten kendilerini koruyacak giysiler giymelidirler ve şapka takmalıdırlar. Açıkta hani çalışma zorunda olan vatandaşlarımızın da bunlara dikkat etmesi gerekmekte.